Efendim programımız devam ediyor. Zambak Yayınları'nı konuşuyorduk. Tabii e, Sürat Yayın Grubu içerisinde e, Zambak Yayınları. E, Sürat Yayın Grubu Genel Yayın Yönetmeni Cemal İlter Bey bizlerle birlikte ve hemen yanımızda e, Türk Dili ve Edebiyatı Yayın Yönetmeni Sayın Sami Yıldız Bey bizlerle. E, hücreleme yöntemini konuşuyorduk. E, Özellikle dokuz, on, on birinci sınıflarda, yani sekizden sonraki sınıflarda da başladı sanıyorum, değil mi?
Evet, şu anda yayındayız.
Bu şu anda yayına geldi, girdi o da.
Hı hı, şu anda çıkardık kitaplarımızı.
Daha çok güzel. Önümüzdeki yıllarda bunlar çıktı.
Hı hı.
Yeni kitaplar çıktı. Daha üst sınıflar hitap eden, hitap eden kitaplar da çıktı. Daha neler yapılacak? Hedefler neler? Özellikle Zambak Yayınları, onu sorsam efendim.
Şimdi, şimdi bizim e, öncelikli hedefimiz dokuzuncu, onuncu, on birinci sınıfta uygulamaya koymuş olduğumuz hücreleme yöntemine göre olan bu yöntemi birinci sınıftan sekizinci sınıfa kadar yapmak.
Evet.
Ve nasip olursa önümüzdeki yılki en önemli projelerimizden bir tanesi bu.
Evet.
Ve bu projeyi yapılandırırken de aynı Sami Bey'in de ifade ettiği gibi mantıkla, aynı mantaliteyle bir bölümü haftaya veya bilemediniz eğer bölünemiyorsa iki haftalık bölümlere bölerek öğrencinin yardımcı kitap olarak bu hafta bizim öğretmenimiz ne gösterdi? Kendi programını da kendinin yapabileceği, kendi gelişimini de kendinin takip edebileceği.
Hı, evet.
Öğretmenimiz şu konuyu bitirdi. Ben bu hafta ne çözebilirim acaba dediği zaman açıp karşısına rahatlıkla kendisine alan bulabileceği, yer bulabileceği, soru çözebileceği, kendi kendine etkinlik yapabileceği bir biçim bunlar. Bu özellikle biz bunu en zor olan yerinden başladık aslında. dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf ve on birinci sınıftan başladık.
on birden başladı, evet.
En zordan başladık. Bizim için çok önemli bir tecrübe oldu bu. Burada acaba ne tür şeyler daha yapıp neler daha ekleyebiliriz de düşünerek birinci sınıftan sekizinci sınıfa kadarı planladık şu anda.
iki bin sekiz öğretim yılında mı hazırlan inşallah.
Tabii tabii nasip olsa Haziran'da bunlar tamamlanacak. Şu anda üzerinde çalışmalar devam ediyor.
Çok güzel.
Oraya eklediğimiz en önemli yenilik şu. Bu kitap serisinin interaktif C D'si de olacak.
Evet. E, dokuz, on, on birde dahil mi? E, evet.
Şu anda onu henüz planlamadık ama sekize kadar söylüyorum.
sekize kadar olanın interaktif C D'si içinde bulunacak.
Evet. İnteraktif de C D'si olacak.
Evet.
Öğretmenlerin isteyenleri sınıfta kullanabilir. İsteyen öğrenci kendi bilgisayarında kullanabilecek. Efendim mesela nasıl, nerede kullanmak istiyorsa biz onu kitabın yanında promosyon olarak zaten vereceğiz.
Evet.
Ee, artık günümüzde biliyorsunuz öğrencilerde gerçekten bilgisayar ciddi anlamda yaygın. Dolayısıyla bu da bir yardımcı araç olsun. Her şey değil. Şimdi hemen konuşunca sanki C D her şeymiş. Hayır, C D de bir şey.
Evet.
Bir tamamlayıcı faktör. Dolayısıyla bunu da eksik olması.